Bugün modern müşrikler kendi karanlık cahiliye inançlarını onaylatabilmek için müminlerin hayat programına saldırmaktadırlar. Kendi politik tanrılarını meşrulaştırmak için Allah'ı inkara davet ediyorlar. Allah'ın hüküm koyma ve egemen olma hakkını beşeri sisteme devrediyorlar. Bu modern müşrikler küfür ve şirkten ibaret olan laik demokratik düzenlerini onaylatabilmek, insanları sömürmek, onların haklarını gasp etmek, toplum üzerinde mutlak bir egemenlik, hegemonya kurabilmek için İslam'ı kendileri açısından bir tehdit, bir tehlike, bir alternatif olarak gördüklerinde dine ve müminlere bu sebeple her türlü yollarla saldırmaktadırlar. Bu saldırıları moda, sanat, kültür, tasvir, portre, sinema, televizyon her alanda, her alanda yürüterek Allah'a, Resul'e, İslam'a karşı savaş açıyor. Ve bu yönüyle onlar tamamıyla insanlar Allah'a değil politik tanrılara kulluk etsin. İnsanlar İslam ilahi nizama değil ideolojik heva ve ideolojik sistemlere göre bir hayat yaşasın. İnsanlar Allah'ın iradesine değil beşeri iradeye kulluk etsin diye onlar bunu yapıyorlar. Onlar diyorlar ki gelin bizim gibi kafir olun, bizim gibi müşrik olun, bizim gibi ahlaksız, namussuz, hayasız, çıplak bir zeminde bir hayat yaşayın. Hayatınızı Allah'tan değil hevadan alın, ideolojik dinlerden alın, politik tanrılardan alın diyerek müminleri tuzaklarına çağırıyorlar. Müminleri Allah ile bağlarını koparıyorlar. İşte bu açıdan kardeşlerim, müminler olarak bu kafir ve müşriklere karşı her alanda uyanık olmalıyız. Onları tekfir ederek onların küfrünü, şirkini ve onların tuzaklarını tamamıyla al aşağı ederek onların maskelerini gündeme getireceğiz. Maskelerini düşüreceğiz ve o yeryüzünün kafirlerine tamamıyla onların batıl, onların cahiliye, onların barbarlık, onların gericilik, yobazlık ve her türlü ahlaksızlıkla yeryüzüne zulme sebep olan cahiliye toplumu olduklarını Allah'ın kitabıyla, Resulullah'ın sünnetiyle, bilimsel verilerle, akli tecrübelerle gündeme getirerek onları al aşağı etmek her Müslümanın görevidir.